Uğuldayan ve hep uğuldayan bir orman kadar üşüyorum şimdi. Yanlış rüzgarlar esiyor dağlarımda. Yanlış ve zehirli çiçekler açıyor kanımda kocaman gözleriyle bir çığlık. Su ve siz kadar bekledim. Ne kaldı geride bilmiyorum. Sanıp uyumak istiyorum gölgeme. Ve sarınmak o kocaman gözlerin uğuldayan rüzgarlarına. Bir acı yaşarım ve zehrinden çiçekler üretirim kömür karası. Uçurum bu kadar bir yalnızlık, yaratırım kendime, atlarım anısı yoktur küçük rüzgarların. Yapraklarım yok artık, kuşlarım yok. Büsbütün viran oldu dağlarım. Ezberimdeki türküler de savrulup gitti Ömrümün karşılığı kalmadı sesimde, sesimde yalnız ormanların gümbürtüsü. Yanlış, daha baştan yanlış bir şiirdi bu, biliyorum. Belki ömrümüzün yakın geçmişi bu kadar doğruydu ancak, kim bilir? Kalbim unut bu şiiri, kalbim unut bu şiiri, kalbim unut bu şiiri.